DOZMAK ailesinin yeni üyesi D40PRO, ileri teknoloji ve kullanıcı dostu özellikleri ile su dozajlama işlemlerinde mükemmel çözümler sunuyor. İşte D40PRO modelinin öne çıkan özellikleri: Dahili ve harici sıcaklık ölçümü, dahili sıcaklık sensörü, su alma işlemi sırasında suyun sıcaklığını anlık olarak ölçer ve ekranda gösterir. Bu, kullanıcıların su sıcaklığını sürekli olarak izlemelerini sağlar. Harici prob, su alma işlemi tamamlandığında ortamın veya hamurun sıcaklığını ölçüp ekranda gösterir. Yaklaşık 3 metreye kadar uzayabilen prob, geniş bir alanda kullanım esnekliği sunar. Kullanıcı dostu reçete programları. Tek butonla hızlı erişim, 10 farklı reçeteye tek butonla hızlı erişim sağlar. Kullanıcılar, farklı su miktarı ihtiyaçlarına göre ayarlanmış reçetelerden hızlıca faydalanabilirler. Her bir reçete değeri kullanıcı tarafından yeniden düzenlenebilir. Bu da esneklik ve kolaylık sağlar. Un reçete, hamur oluştururken kullanılacak un miktarını girerek ne kadar su alınacağını hesaplayan 10 farklı un reçete programı mevcuttur. Bu özellik aktif edildiğinde reçete özelliği artık un için ayarlanmış olur. Geriye yönelik işlem kayıtları. 20 adet işlem kaydı. Alınan suyun litre ve derece bilgilerini içeren kayıtlar, kullanıcıların geçmiş işlemleri analiz etmelerine ve gerektiğinde ayarları optimize etmelerine yardımcı olur. Güvenlik ve koruma özellikleri. Standby modu, cihaz üzerinde bir süre işlem yapılmazsa cihaz standby konumuna geçer. Bu, ekranı ve elektronik kartı koruyarak çalışma ömrünü uzatır. Otomatik stop fonksiyonu. Start verildiği halde bir dakika boyunca su geçişi olmazsa, sistem tekrar stop konumuna geçer ve solenoid valfin ısınmadan dolayı yanması önlenmiş olur. Aşırı debi ve yüksek sıcaklık uyarısı. Cihazda ek olarak aşırı debi ve yüksek sıcaklık uyarı özelliği mevcuttur. Sıcaklık değerleri gösterimi. Anlık değer, suyun cihaz çıkışındaki sıcaklık değerini gösterir. Ortalama değer, kazanda biriken suyun derecesini ifade eder. Bu iki farklı gösterim, kullanıcılara daha detaylı ve doğru sıcaklık kontrolü sağlar. Yüksek doğrulukta ölçüm ve dinamik kalibrasyon. Geniş debi aralığı. Geniş bir debi aralığında yüksek doğrulukta ölçümü garanti eden sensör yapısı sayesinde her türlü su dozajlama ihtiyacını karşılar.
Dinamik kalibrasyon. Yazılımla desteklenen dinamik kalibrasyon özelliği, cihazın her zaman en doğru sonuçları vermesini sağlar. Harici su pompası kullanımı. Kumanda çıkışı. Cihazda harici su pompası kullanımı için kumanda çıkışı mevcuttur. Özellikle soğuk su dolabından su kullanıldığında su basıncı yetersiz kalabilir. Basıncı artırmak için kullanılacak pompa kumandası, mevcut pompa kontrol çıkışı ile sağlanabilir. Elektrik kesintisi hafızası. Anlık veri kaydı. Elektrik kesildiğinde anlık ekran değerlerini hafızaya kaydeder. Böylece anlık veriler korunmuş olur. Gıdaya uygun hortum ve paslanmaz hortum kancası. Hijyenik ve güvenli aktarım. Cihaz su çıkışını miksere veya hamur kazanına aktarmak için gıdaya uygun, bakteri üretmeyen hortum ve paslanmaz hortum kancası kullanılmaktadır. Dayanıklı cihaz kasası. Cihaz kasası paslanmaz sacdan üretildiği için daha uzun ömürlüdür ve işletmedeki diğer makinelerle görsel uyumu oldukça başarılıdır. D40PRO, su dozajlamada mükemmeliyeti arayan profesyoneller için tasarlandı. Yüksek performansı ve kullanıcı dostu özellikleri ile D40PRO, fırıncılık sektörü için ideal bir çözümdür. DOZMAK olarak size en iyi hizmeti sunmak için yenilikçi ve kaliteli ürünler geliştirmeye devam ediyoruz.